Arkadaşlar hepinize merhaba. Az önce Enes Nalbant'la bir video çektik. Bu videoların hepsini aynı gün <laughs> çekiyoruz ama farklı günlerde izleyeceksiniz.
Hı.
Ee, aslında Bilal'in videosunu da çekmiştik ama ses kapanmış.
Ne yapalım?
<laughs> Bazen teknik aksaklıklar olabiliyor o yüzden.
Ne olabiliyor?
Şimdi videoyu baştan alacağız. Tabii ki siz ilk defa izliyorsunuz. Bilal Yıldırım Beyazıt tıpa kazandı iki sene önce ve yedi bin iki yüz gibi bir sıralamayla girdi.
Aynen. Aynen.
Yıldırım Beyazıt tıpı İngilizce olarak okuyor. Şimdi Bilal Bayrak'la İngilizce bir tıp nasıl okunur? İngilizce tıp okumak zor mu? Zaten Latince kelimeler var, Türkçesinden de bir halt anlamayacağız diye korkanlar için İngilizcesi bir ölümcül seviyeye çıkacak mı? <laughs> Bunları Bilal Bayrak'tan dinleyeceğiz. Kanka öncelikle videoya hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi Yıldırım Beyazıt arkadaşlar bildiğiniz gibi Bilkent Meydanı'nın karşısında, Bilkent Şehir Hastanesi, yani Ankara Şehir Hastanesi diye geçiyor şu an orada.
Aynen.
Bilal bu okuldan kanki İngilizce tıp okumak okulda, sen hazırlığın sınavına da girdin geçtin.
Hı hı.
Yani İngilizce tıp senin için zorlayıcı oldu mu? İngilizce biliyorum ben zorlanmadım diyen olur mu? Nasıl bir süreçti bu senin alışma, İngilizce tıp terim, terimlerine alışma sürecin nasıl geçti?
Ya öncelikle benim İngilizcem, ya oyunlardaki İngilizce okumak, altyazıları, zarttır, zurttur. Ya işte, ha aynen.
Hikayeyi anlama.
Kitap okumak falan filan onları yapardım. Yani çok da kötü değildim, iyiydim. Ama ve yani konuşmamdı ya da filmlerdeki İngilizce bazen çok değişik olabiliyor. Aksandır, o konuşma hızıdır. Çok farklı olabiliyor. O yüzden onları fazla iyi bilmezdim. Yani o yüzden e, sınıfa başladığım zaman, amfiye geldiğim zaman hocanın konuştuğu İngilizce ile gram anlamamıştım. Hiçbir kelime anlamamıştım. Sadece e, do you know this falan filan bunları soruyordu.
<laughs> Sadece soru eklerini anlıyor.
Ha ha ha. Do you know this? Tamam hadi.
Are you cola?
Ha, ha.
<laughs>
Bunları anlıyordum. E, öyle ol.
İlk ders ne dedin?
Hı?
İlk ders bitti. Hani genel zil çalmıyor üniversitede.
Hı.
Hoca dedi ki hadi gidin. Ne dedin?
Allah cezamı versin.
<laughs> İngilizce yazdığım güne lanet olsun dedim ben.
Heh, aynen öyle. İşte böyle süre gelen zamanda işte iki üç ay geçiyor. Komite sınavı işte. Artık İngilizce halletmişsiniz ama bir sıkıntı daha var. Ben bu sınava nasıl çalışacağım?
Üniversitede test kitabı diye bir şey yok. Onu unutun. Bir kaynak kitabınız var. Ondan çalışıyorsunuz. Ama bu lisedeki kaynak kitap deyince akla test kitabı geliyor. Öyle bir şey değil. Sadece Bilal'in İngilizce olduğu için İngilizce makalelerin yer aldığı, okuduğunu kültürel bir bilgiymiş gibi aklında tutmak zorunda olduğun bir sınava girmek zorundaydın.
Hı.
Bu senin için çok zor olmuştur büyük ihtimal.
Tabii.
Ama buna zamanla alıştın mı? Hani bu süreç nasıl gelişti? Kendini nasıl bu yönde geliştirdin İngilizce tıp okurken?
Ya şöyle bir şey var işte. Öncelikle buradaki en önemli faktör çıkmışlar.
Eski sorular.
Bir tıpçının en önemli güvenilir kaynağı çıkmışlardır. Çıkmışlara baktığınız zaman soru tiplerini, şeylerini, her şeyi gördüğünüz için artık alışıyorsunuz. Sınavda aa böyle sorular soruluyormuş. Ya bu hoca gizli köşede saklı kalan yerleri soruyor. Aa bu hoca buradan burayı soruyor.
Ne soracağını anlıyorsunuz az çok çözdüğünüz zaman.
Ha, aynen. Dikkat için yerlerini noktayı anlıyorsun. Ve aynı zamanda sınavın test olması bizim için çok önemli bir faktör. Ya klasik olsa yetiştiremeyiz mesela. Çünkü artık kelime yazması falan araya her şey girer için zorlanırdım.
Tabii.
Ha, test olduğu için güzel oluyor. O testinde neyi var işte? Baraj problemi falan var.
Baraj nedir arkadaşlar? Şimdi otuz soruluk bir mesela mikrobiyoloji sınavında eğer siz on beş sorudan altı yaptığın, aşağısını yaptığınız zaman mesela diyelim on bir mikrobiyoloji sorusu yaptınız. Normalde otuz sorunun yarısı ne yapıyor? on beş değil mi? on beşten on biri çıkarıyorsunuz dört soru. Barajı dört soru farkınız var. O yaptığınız on bir sorunun on birisi doğruysa dört soru düşürüyorsunuz. O siz o sınavdan yedi doğru yapmış sayılıyorsunuz. Yani böyle bir şey var. Ama onun dışında gayet yani kimsenin fazla baraja uğradığını görmedim. Bir şekilde hallediliyor. Sınavlarımız
Tabii bu sistem her okulda farklı olan bir sistem.
aynen.
Yani Enes'in videosunu dinlediğiniz komite, işte normal vize. Hani bizde mühendislikte vize final vardır. Sizde e, komite final diyen var.
Aynen.
İşte e, neydi diğerinin adı?
Ya, kurul final var.
Ha, kurul final diyen var. Kurul komite diyen var. Yani okuldan okula tıpçıların sınavlarının adları değişiyor aslında. Ama mühendislik ve diğer bölümlerde vize final vardır.
Aynen öyle.
O, o rahat isimlendirme olarak.
E, isimler farklı olsa da geçirmeler aynı.
<laughs> İsimler farklı olsa da sonuçta bir e, <laughs> geçirme süreci oluyor öğrencilere.
<laughs> Tabii.
Peki kanka, şimdi iki sene bitti.
Bitti.
Üçüncü senedesin.
Aynen.
İngilizce tıpı neden tercih etmeliler? Yani Türkçe tıp dururken İngilizce tıp neden tercih edilmeli sence?
Ya İngilizce tıpı tercih etmenin bence en önemli faktörü yani tamamen sizin ideallerinize bağlı. Yani aynen yani yurt dışında çalışmak istiyorum, yok ikinci dil daima önemlidir, ihtiyacım olur diyorsanız İngilizce okursunuz.
İdealist bir bireyseniz.
Ya da dersiniz ki ben zaten sıradan bir doktor olmak istiyorum. Bu arada yanlış algılamayın, küçümsemiyorum. Ben zaten Türkiye'de kalacağım. Yani bu hastanede çalışsam yeter.
Mahallede olayım, aile hekimi olayım.
Ha, ya ben daha çok aile hayatı yaşamak istiyorum.
<laughs>
Bana göre ben öyle düşünüyorum. İstiyorsanız bence Türkçe okuyun. E sonuçta
Bir, bir şey katmayacak size. İngilizce okuduğunuz zaman daha prestijli bir doktor olmayacaksınız. Eğer görüşünüz bu kadar e, şeyse, basitse.
aynen öyle.
Çünkü idealist olmalıdır insan.
Hı hı.
Tabii ki herkesin hayali farklıdır.
Evet.
Ama hani böyle basitlikten kastım da yanlış anlamayın, küçümsemek için demiyorum. Hani basit hayaller kuruyorsanız, böyle çok uç ben gideyim Los Angeles'ta doktor olayım tarzı bir düşünceniz yoksa İngilizce tıp okuyup da altı sene bir buhran yaşamanın bir anlamı yok yani.
Hı hı. Yok. Onun dışında ne diyelim? Okulumuzdan bahsettik.
Okulun peki kanka, Yıldırım Beyazıt tıptasın. Senin için kadavra mesela Enes'in bahsettiği imkanlardan söylüyorum.
Hı.
Mikroskoptur, kadavradır. Hani okulun imkanları nasıl? Bir devlet okulu, biraz küçük bir okul. Hani aslında kesilen kayıtta bahsettiğin üzere eski insan, hani insanların eskiden gittiği liselerden çoğu liseden küçük bir okul.
Aynen.
Ama imkanlar ne yönde? Sen beğeniyor musun okulun imkanlarını ve hocalarla olan ilişkiler nasıl? Hani bir tıpta anlamadığınız bir şeye gidip kendiniz araştırdığınız zaman da anlayamayabilirsiniz.
Anladım. Ya öncelikle okulumuzun sosyal şartları ne kadar kötü olsa da eğitim şartlarının ben gayet yeterli düzeyde olduğunu düşünüyorum.
Sosyal şartlarınız kötü değil. Yok.
Ya yok, <laughs> orası da öyle.
<laughs> Bu, heh, bu yok.
Ya, ya kulübümüz bile yok adam akıllı sosyal bir şekilde. Hepsi bilimsel. Eh.
Çünkü bir e, kampüsünüz olmadığı için. Bu arada Gazi de büyük ihtimal aynıdır.
Aynen.
Gazi'den de bir arkadaş bulmaya çalışacağım. İnşallah bulurum. Gazi de çünkü biliyorsun hastanenin alt katında Gazi Tıp'ta.
Hı hı.
O da aynı şekilde bir bahçesi yok. Bilal Gil de aynı şekilde hastanenin bahçesini kullanıyorlar. Yani bir üniversite kampüsü yok.
Ama şöyle bir şey var. Gazi'nin tıp fakültesi ana kampüse çok yakın.
Yani aynen kampüsü var denebilir Gazi'ye ama Yıldırım Beyazıt için mesela Bilal asla eğitiminden şikayet etmiyor.
Var.
Bence en önemli olay da bir tıpçı için bu oluyor. Çünkü ben tıp okuyan arkadaşlarımla dönem içinde çok fazla görüşemiyorum.
Hı. Ya ortam her yerde yaparsınız. Her şey size bağlı ortam konusunda. Onu da başta dipnot olarak altına çizeyim.
Aynen öyle. Önemli olan eğitim. Şimdi gidip yirmi beş binde de en son tıp yirmi iki binlerde alıyor sanırım. yirmi iki yirmi üç binlerde.
Aynen herhalde öyle bir şey.
Yani orada da okuduğunuz tıp tıp, burada da okuduğunuz tıp eğitim fark eder. Yani e, bir okulun tabii ki puanı öğrenci puanlarının girişine göre belirlenir ama o okulun içindeki hocalar da bunda bir etmendir yani.
Hı hı. Evet tabii canım her şey, her, her şeye bağlı mesela. Aynı ok- aynı liseden mezun olduk ama herkes aynı yeri kazandı mı?
Tabii canım.
Kazanmadı.
Bu adam tıp kazandı, ben başka bir yeri kazandım.
Ha.
Mühendisliği kazandım ben.
Ha, bizim Emin gitti, ODTÜ elektro kaz elektron kazandı.
Yani üç yüzüncü olan arkadaşım, Türkiye birincisi olan arkadaşımız da var bizim yani.
Kazandılar yani. Hı.
O da gitti mesela C E O olmak <laughs> istiyor. O yönde ilerliyor. Adam Türkiye birincisi oldu. Bilal yedi bininci oldu.
Hı.
Ben daha kötü bir <laughs> sonuç elde ettim. Yani önemli olan iş sizde bitiyor. Tıpa gitseniz de mesela bence asla çalışmayı sevmeyen bir insanın tıp yazmaması gerekiyor.
Ya her,
altı sene olur sana on iki sene sonra yani.
hı.
Öyle bir sıkıntı var. Tabii sinekler.
Ya, her meslekte öyle. Her meslek zor bence ya.
Tabii ki mühendislik için de bu böyle arkadaşlar. Ben mühendislik okuyorum mesela. Asla yani üniversitede çalışmayı sevmiyorsanız üniversitenin hiçbir bölümünü okuyamazsınız. Gidin su ürünleri okuyun. <laughs> Yatarak geçmek istiyorum diyorsanız orada bile bir zorluğu vardır. Kanka peki kadavra ve mikroskop konusunda
Aynen. Ya mikroskop yani laboratuvarımız biraz havasız olmakla beraber kişi iki kişi bir mikroskoba düşüyor. Mikroskopla gayet sorunsuz bir şekilde güzel çalışıyor.
ikiye bir iyi bir oran.
İkiye bir yani kabul edebilecek en son oran.
Yani aynen Enes'in dediği bire bir ama üçe bir olan okullar da var.
Normali bire bir.
O da sıkıntı mesela.
O, o geçmiş olsun ya.
Çünkü incelemesi ve görmesi gereken önemli şeyler var.
Hı hı.
Hani tıp okumuyorum ama az çok dinlediğim için derslerden ve şeyden biliyorum. O yüzden hani ikiye bir kabul edilebilir en son oran dediğin gibi ama kabul edilebilir bir oran yani.
Aynen.
Peki kadavra mevzusunda iki kadavranız vardı yanlış bilmiyorsam.
İki kadavra var. İşte bizim sınıfta zaten Türkçe İngilizce var. Türkçe İngilizceler yine yok farklı farklı günlerde.
Aynı anda mı giriyorsunuz?
Onlar kendi başlarında iki ana gruba ayrılıyor. O iki ana grupta mesela kendi içinde on ya da on beş, Türkçeler biraz daha fazla kişi gruba ayrılıyor. Yani grup yaklaşık dokuz on kişilik olduğu için kadavra incelemeniz gayet iyi oluyor. Hoca ile beraber sıkıntısız. Herkes mesela tek sıra yapabiliyor. Bugün.
Şimdi dokuz on kişi deyince de çok gözükmesin gözünüze, gidip kadavrayı mıncıklamıyorsunuz yani.
Aynen. Aynen öyle.
Hani
Yani şu masanın mesela bir buçuk kat uzunluğunda bir sehpanın üzerinde bir kadavra.
tabii bildiğiniz bir seksen adamın yattığını ve sağlı sollu işte ön arkalı adamın başında durduğunuzu düşünün.
Hı.
Çok iyi bir oran dokuz kişi yani. Hani çok gelmesin gözünüze.
Aynen.
Kadavra küçük bir şey değil ya, bildiğiniz insan yani.
Değil. Aynen öyle.
Onun dışında söyleyebileceğim başka bir şey.
Yemekleriniz güzel mi kanka?
Yemeklerimiz iki lira. Bence gayet iyi.
Devlet üniversitelerinin yemekleri, fiyatları gerçekten çok iyi.
Aynen öyle.
iki lira, benim üniversitem iki buçuk lira. iki yetmiş beş olacak herhalde, bilmiyorum tam ne olacağını da.
Olsun.
İşte ODTÜ'de aynı şekilde ucuz. Yani devlet üniversitelerinin yemekleri gerçekten uygun. Şimdi ben Bilal Bayrak'ı sizinle baş başa bırakacağım. Kanka videoya katıldığın için çok teşekkür ederim.
Tamam.
Bilal Bayrak size tıpı yeni yazmak isteyen ve o hayali olan insanlar için bir konuşma yapacak. Tıbbın içinde olan biri olaraktan okumak nasıl, dersler nasıl, gene kendine ait bir konuşması yapacak. Kanka tekrardan teşekkür ederim.
Teşekkür, ben de teşekkür ederim.
Bilal Bayrak'ı sizinle baş başa bırakıyorum. Bu adamdan faydalanın.
<clears throat> Hadi bakalım.
<laughs> Bilal taklatıp gidiyor şöyle arkaya doğru.
Ya arkadaşlar söyleyebileceğim işte bir de Enes'in konuştuğu gibi bir şey var. Hocalar soru sorma mevzusu. Bence onun söylediği gibi değil. Herkes soru sorabiliyor. Çünkü herkes soru sorma peşinde değil. Yani anlatabildiğimi bilmiyorum. Herkes, kimse soru sormuyor genelde. Birkaç kişi sorduğu için siz eğer sormak isterseniz rahatça sorarsınız, cevap ararsınız, derse katılırsınız. Katılan fazla kişi yok zaten İngilizce olduğu için. Herkes hep çekiniyor. Ah acaba yanlış konuşur muyum? Ah bunlardan bir tanesi de benim. Ya, bunun dışında söylemek istediğim başka bir şey var mı? Ya arkadaşlar tıp zor diyorsunuz. Evet zor ama inanın her şey zor bu hayatta. Her şey çalışmayla oluyor. Hiçbir şey kolay değil. Ya sonra diyorsun yani ne bileyim ben sosyalliğimi yaşıyorum, geziyorum, tozuyorum. Bakın bugün buraya gelmişim. Sınavlarımı çok rahat halletmişim. Gerçi koronadan dolayı ama bir şekilde halloluyor her şey. Yani canınızı sıkmayın.
Ama kalmıyorsun.
Ha, ha.
Korona yokken de kalmadın sınavlarına.
Gözünüzü korkutmayın. Yani sınıfta mesela tak elli yüz kişi kalmıyor. Kalan bir iki kişi. Onlar da genelde yabancı uyruklular oluyor. Çünkü adamlar başka sınavla geldiği için yeterli düzeyde değiller. Yani kendinizi fazla kasmayın. Tıp zor bir şey değil. Ha, kazanması biraz zor ama onun dışında gerisi tamamen size bağlı geliyor. TUS sınavı var işte önümüzde altı yıl. altı yıldan sonra pratisyenlik falan filan derken öyle bir hayat geçiyor. Uzun bir süreç. Yani tıpı kazanmak istediğinizde gerçekten emin olmanız lazım. Yani boru değil boncuk değil affedersiniz ama altı yıl cerrahlık isterseniz beş yıl uzmanlık. Ya, tabii eğer hemen kazanırsanız TUS'u o da var. Bir istifa çekersiniz. TUS'a çalışırsınız günde on iki on dört saat. Bunlar çok büyük şeyler baktığınız zaman. Yani sıradan bir şey değil. Sınavlarda sınava çalıştığınız her şeyi unutacaksınız. Kafanıza fazla takmayın. dört beşten sonra iyice çalışmaya başladığınız iş olacak. dördüncü sınıfta hastaneye geçeceksiniz. Ben daha geçmediğim için sizi aydınlatamıyorum. Ama yoğun bir çalışma var diye duydum orada da. Hocalar işte sözlü falan filan. Öyle işte arkadaşlar. Yani emin olmanız lazım. Tek önemli gereken şey bu. Onun için her şey sizin azminize bağlı. Ben dokuz, on, on biri boş geçtim. on ikide deli gibi çalıştım. Ha size demiyorum ki dokuz, on, on biri boş geçin. Ama düşünün bak, o kadar azmetmişim, o kadar istemişim ki bir yılda yapmışım her şeyi. Ya bunu siz de yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Ağzına sağlık.